Combattenti di terra, di mare, dell'aria.
İtalya'da iktidara gelen Mussolini, yaptığı konuşmalarla özellikle Asya ve Afrika ülkelerinin birçoğunun tepkisini çekmektedir. Mussolini, on dokuz Mart bin dokuz yüz otuz dört günü Faşist Kongresi'nde İtalya'nın tarihsel emelleri Asya ve Afrika'dadır yolunda bir açıklama yapınca bu Türkiye'de de büyük tepkilere yol açar. Ve bugünlerde İtalyan sefiri Atatürk'ü ziyarete gelir.
Ekselans, biliyorsunuz Duçe'mizin en büyük hayali Akdeniz'i bir İtalyan denizi yapmak. Sizlerin bu konudaki desteğine inanıyor ve güveniyor. on iki adada denizaltı üsleri ve havalimanları kurmaya başladık. Milli idealimiz Büyük Roma İmparatorluğu'nun yeniden doğuşu yakın görünüyor. Ayrıca bir filomuzu da Durazzo Limanı'na gönderdik. <laughs> ee, artık Antalya bölgesiyle ilgili görüşebiliriz.
Yaver, Büyükelçiye bir şeyler ikram edelim. Bana da bir kahve.
Baş üstüne efendim.
Bana birkaç dakika müsaade eder misiniz? Lütfen rahatsız olmayın.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Başka bir arzunuz?
Yok. Teşekkürler.
İyi günler.
Nerede kalmıştık? Şimdi konuşabiliriz.
Ekselans, e, zaten yani, yani yanlış anladınız. Duçe'miz aslında sizi karşısına almak gibi bir niyeti yoktu. E,
Dostum.